Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar ilkel hayatla yer altına gizemli havuz yapan adamları izleyeceğiz. Evet, daha önce böyle bir video çekmiştim ve çok beğenmiştiniz. Ben de dedim ki ikinci bölümü mutlaka çekmeliyim. Abilerimiz yine ilkel hayatla efsane şeyler yapacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. O zaman fazla uzatmıyorum, video açıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi adamlar iki kişiler yine arkadaşlar burada oturuyorlar. Planlar, programlar falan yapacaklar. Çünkü yer altına efsane bir havuzlu ev yapacaklar. Bakın göreceksiniz bak. İlk başta havuzun planını falan çiziyorlar böyle arkadaşlar. Bir şeyler falan çizmişler böyle, bakın görüyor musunuz? Adamların her şeyi doğal ve ilkel. Bak. Bu arada bu adamlar bu evi kaç yılda yapıyor ben de bilmiyorum arkadaşlar. İnanın. Yani şu an kazma kürekle giriştiler. Bak. Giriştiler. Evet, buraya güzel bir ev yapacaklar. Hiç videoyu sonuna kadar böyle kaçırmadan izleyeceğim çünkü çok merak ediyorum. Harbiden çok merak ediyorum. Bak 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 abi, bir insan gücü nasıl bunu yapabilir ya? Baksanıza şimdiden bile güzel kazmaya başlamadılar mı? Vay be. Abi size helal olsun yani. Helal olsun. Harbiden size helal olsun yani. Bunu nasıl yaptınız ya? Kepçe falan bunu yapamıyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, adamlar 7/24 çalışıyor. Böyle bir yer var. Abi bura cennet mi ne? Bura böyle ne kadar güzel bir yermiş ya. Buradan su falan getiriyor adam. Bak. Vay kral kardeşine su da getiriyor bak, görüyor musun? Bak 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 bak. Su da getiriyor. Evet, şimdi üstünden tabii ki de günler geçiyor arkadaşlar. Bak böyle bir ateş yaptı. Evet arkadaşlar, adamlar gece gündüz çalışıyor. Evet, böyle bir hal aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı hala çalışıyorlar. Evin altını yaptılar. Bakın gördüğünüz gibi böyle odunlardan kendilerine merdiven de yapmışlar. Yavaş yavaş ev, bak evin altına böyle bir şey yapmaya başladılar. Hafiften zaten böyle gözüküyor. Abi adamlar nasıl çalışıyor ya? Baksanıza duvara ne güzel şekil verdiler. Çok iyiler. Bu arada daha fazla bu tarz ilkel hayatta ev yapan ya da değişik şeyler yapan adamları izlememizi istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, adamlar kendilerine ocak bile yaptı. Bakın şuna gördüğünüz gibi adamlar kendilerine ocak bile yaptı. Oradan su falan ısıtıyorlar. Bakın gördüğünüz gibi balık falan avlamışlar. Balıklarını falan şimdi böyle şey yapacaklar, ısıtacaklar ve en sonunda evet böyle bir ev yaptılar yerin altına. Bayağı bir uğraşmışlar ya. Bayağı bir uğraşmışlar. Şunlara bakar mısın? Bak bak bak, orada suyu ısıtmış. Şurada da balıkları var. Şimdi onları yiyecekler. Bir güzel. Abi adamlar yer altına böyle bir şey inşa etmiş ya. Helal olsun. Vallahi. Bak bir de parke döşüyorlar, görüyor musunuz? <laughs> Adam bir de parke döşedi <laughs> altına. Bak orada bir koltuklarını falan yaptılar. He, onun üstüne koyup yiyecekler, tamam. Ben de oraya oturacaklar sandım. Sularını da koydular. Hop tokuşturuyorlar, bir de yiyorlar abi.
Ya bu da pilav. Pilavlarını unutmamışlar. Pilav da getirmişler. Evet, böyle yiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adamlar hala çalışmaya devam ediyor. Bakın en son böyle bir kendilerine böyle bir dekorasyon falan yapıyorlar. Nasıl söyleniyor bilmiyorum. Böyle değişik bir şeyler yapıyorlar kendilerine. Saray yaptılar ya. Yer altına saray nasıl yapılır? Videonun başlığı yer altına saray yapımı. Baksanıza arkadaşlar, merdiven falan bile yapmışlar. Evet, saman getirdiler. Buraya niye saman döküyorlar? Aa, oraya sonra su döktü. Aa, bir karışım yapıyorlar herhalde. Bir şey yapacak ama anlamadım halen. Bak buralar hep ondan sürüyorlar. Adamlar burada sıva falan yaptı herhalde arkadaşlar. Ne yapıyor bunlar? Aa, orayı bakın kapattılar, gördünüz mü? Duvar gibi yaptılar. Vay be. Çok iyi değil mi ya? Oraya duvar şeklinde böyle bir şey yaptılar. Çok iyi. Çok iyi be. Evet, halen devam ediyorlar tabii ki de, pes etmek yok. Evin üstüne ne yapacaklar acaba? Aa, oradan bak. Aa, buradan sanırım arkadaşlar su falan getirecekler. Bakın oraya gördüğünüz gibi bambu ağaçlarını koyuyorlar. Oradan herhalde sular falan akacak aşağıya. Tahmin ettiğim gibi. Aa bak buraya değişik bir şey yaptılar. Abi adamlar yapıyor ya. Anladınız mı? Adamlar yapıyor. Çok iyi. Bak burayı da kapattılar. Buraya ne yapacaklar? Çok merak ettim ya. He arkadaşlar, havuzdaki su buraya gelecek, ondan sonra aşağı inecek. Tamam, anladık. Evet, en son yerin altına böyle taşlar falan dizdiler arkadaşlar. Bakın böyle taşları döktüler. Abi şuna bakar mısınız? Efsane bir şey yapmadılar mı ya? Yer altına adamlar böyle bir şey yapmış. Çok iyi ya. Keşke orada yaşasam. Vallahi keşke videolarımı falan da orada çeksem. Ne güzel olmaz mı? Evet arkadaşlar, böyle bir şey. En sonki hali böyle. Artık buraya ne yaparlar bilmem. Halen çalışıyorlar. Hop, oraya ne getirdiler abi? Oraya bir şey yapacaklar ama. Oraya değişik şeyler yapacaklar ama bak. Suyu da döktü oraya. Ne yapacak orada çok merak ettim ya. Çamur gibi bir şey yaptılar abi. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Ha, bir de boyuyorlar arkadaşlar, bakın. Siyah siyah bir boya tarzında bir şey yaptılar. Oraya sürtüyorlar bakın. Evet, yeni gün. Yeni güne geçiyoruz. Evet, şimdi gittiler su aldılar arkadaşlar. Şimdi su taşıyorlar. Büyük ihtimal şimdi havuzunu yapacaklar evin. Bakın suları taşıyorlar. Gördüğünüz gibi. Abi bak bak bak, oraya suyu dökecek. Sular akmaya başladı. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Abi çok güzel bir havuz yapacaklar. Mükemmel bir havuz yapacaklar oraya. Demedi demeyin bak. Çok güzel bir havuz bekliyor bizi. Vay be. Acaba çok merak ediyorum. Yorumlara bir yazın. Siz böyle bir ev yapsanız acaba kaç yılda yaparsınız artık onu diyeyim. Kaç ayda yaparsınız? Merak ediyorum cidden. Bak değişik karışımlar yaptılar arkadaşlar. Oraya bir de şey yapmışlar, ocak yapmışlar. Dumanlar falan çıkıyor oradan öyle. Adamlar çok profesyonel çalışıyor. Aa bak, mavi bir renk yaptılar. Gördünüz mü? Mavi bir renk yaptı ya. Vay be, oraya maviye boyayacaklar sanırım. Baksanıza oraya maviye boyuyorlar. Adamlar mavi rengi buldu lan adamlar. Şuna bakın. Buraya maviye boyadılar. <laughs> Good, güzel. Çok güzel. Evet, yine arkadaşlar bu şelaleye geldiler. Şelaleye. Buradan artık sular gördüğünüz gibi boruları döşüyorlar. Su getirecekler şimdi. Bak bak, boruları getiriyorlar, su döşeyecekler. Hop, sular akıyor oradan. Her yerden su akıyor evin içine. Üstünde kapattı onun. Evet. Her yere su akıyor gördüğünüz gibi. Abi çok güzel ya. Abi keşke burada yaşasam. Vallahi siz burada yaşar mıydınız arkadaşlar? Yorumlara yazın mutlaka. Ben yaşamak isterdim ya. Güzel çünkü. Arkadaşlar gece olmuş, bakın elinde artık meşaleler var. Meşalelerle gördüğünüz gibi ışığı sağlıyorlar. Meşaleyi koydular. Artık her yerde meşale var. Evin içi böyle artık. Bakın. Oh, bir de çalgı çalıyorlar böyle. Oynuyorlar bir de. Adamların kafa çok iyi ya. Ve evet, artık evin içini tamamen gördüğünüz gibi su doldurmuşlar arkadaşlar. Suyla doldurmuşlar evin içini. Artık evin içine gidip yüzebilirler böyle. Evet, adamlar kendilerine en sonunda böyle bir havuz yaptılar. Görüyorsunuz. Su bitmiyor asla. Asla su bitmiyor. Bakın gördüğünüz gibi artık orada yüzebilirler. Kaydırak da yapmışlar. Kaydıraktan da böyle kayabilirsiniz. Çok iyi be. Çok iyi yaptılar.
Vallahi şu an çok şaşkınım. Bak çıkıp bir de atlayacaklar herhalde. La öyle mi yapacaklar? Ha, kaydıraktan kayıyorlar bakın. Hop, kaydıraktan da kaydılar. Vay be. Çok iyi ya, çok beğendim. Abi keşke ben de size yardım etmeye gelseydim de ben de orada yaşardım yani herhalde. <laughs> Çok iyi ya. Böyle bir şey yaptılar. Adamlar kendilerine villa yapmışlar bu arada. Bu villa diye geçiyor. Bak şimdi yemek kızartacaklar. Et met almışlar arkadaşlar. Bakın onları şimdi tavada kızartacaklar. Sonra yiyecekler. Kutluyorlar bunu. Bunu kutluyorlar. Böyle bir ev yaptıkları için kendilerini kutluyorlar. Hop. Oh, hadi bakalım. Benim yerime de yiyin. Benim yerime de yiyin, afiyet olsun hadi. <laughs> Vay be. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Cidden ben bu ilkel hayat videolarını çok seviyorum. Çünkü ilkel hayatta biliyorsunuz sıfırdan başlayarak bu evi yaptılar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka kırmızı abone ol butonuna basarak artık kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.